Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kahvaltıya 5 dakikada hazırlayabileceğiniz, çayınız demlenene kadar hazır olacak kolay pişi tarifimle geldim. İçerisinde maya ve kabartma tozu yok. Tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabının içerisinde 3,5 su bardağı elenmiş un var. Unun mutlaka elenmiş olmasına dikkat edelim. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve unun içerisine karıştırıyorum. Ardından yarım su bardağı kaynar suyu ilave ediyorum. Ve spatula yardımıyla karıştırıyorum. Suyu mutlaka azar azar ilave edelim. Her ilave ettiğimizde de una yedirelim. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 mililitredir. Unun markası ve kalitesine göre değişiklik gösterebilir. 1,5 su bardağı kaynar suyun tamamını kullandım. 3,5 su bardağı un da yeterli geldi. Eğer un yetersiz gelebilirse ilave edebilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Şimdi tezgaha bir miktar un serpiyorum ve hamuru tezgaha alarak tekrardan toparlıyorum. Elime yapışmayan, aynı zamanda yumuşak kıvamlı bir hamur hazırladım. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Hamuru bezelere ayırmadım. Tezgahın üzerine bir miktar un serptim. Ve bezenin üzerine de serperek oklava veya merdane yardımıyla kolayca açabilirsiniz. Hamuru ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde açtım. Geniş bir su bardağıyla kesiyorum. Dilerseniz bıçakla da kare bir şekilde kesebilirsiniz. Şekilsiz olan yerlerini topluyorum. Onları da aynı şekilde beze yapıp açacağım.
Bir tavanın içerisine 1,5 su bardağı sıvı yağ ilavesi yaptım ve yağı kızdırdım. Pişileri mutlaka kızgın yağın içerisine atalım. Ve görüntüde de görmüş olduğunuz gibi içerisinde kesinlikle kabartma tozu ve maya kullanmadan puf puf kabaran pişiler oluyor. Kızaran pişileri alıyorum ve bütün pişilerimi aynı şekilde kızartıyorum. Pişilerin bu kadar güzel puf puf kabarmasının sebebi tabii ki kaynar suyla hazırladığımız için. Bütün pişileri kızarttım. Artık servise hazır. Şimdi sizlere de içini de göstermek istiyorum. Kabartma tozu ve maya olmamasına rağmen kesinlikle katır kutur değil. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel yumuşak oldu. Kahvaltılara eşlik edecek çok lezzetli, aynı zamanda çok pratik bir tarif. Pişilerin içini açarak dilediğiniz kahvaltılıkları, reçelleri koyarak afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Dilediğiniz gibi kahvaltılıklarla tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.